Türkiye'deki uyuşturucu kullanımı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi gün geçtikçe daha fazla yaygınlaşıyor. Artık yani basından şundan bundan okuduğumuza göre ilk öğretime kadar düşmüş vaziyette. Bir mücadele olduğunu tahmin etmiyorum.
Peki bunu nasıl çözüm getirebiliriz?
Vallahi çözüm getirmek için daha çok sıkı tedbirler. İlk baştan ailelere yani görev düştüğünü umuyorum. Çünkü uyuşturucu kullanan kişinin okuduğumuza göre tabii yani hareketlerinde şeyde muhakkak işte değişik davranışlar oluyormuş. İlk baştan aileler, daha sonra da devlet baba.
Peki çevrenizde tanıdık kullanan var mı? Madde kullanan?
Mesela bundan kaç sene önce bir arkadaşım vefat etti. O metamfetamin mi ne denen? Yani kalp krizine neden oldu. Burada salı pazarında, orada taksi durağında vefat etti. Yollarda falan da görüyoruz. Uyuşturucunun etkisinde. İnşallah düzelir. Ama buna gelene kadar ülkenin çok çok daha büyük sorunları var. Bilhassa siz gençler için.
Çok kötü gidişat. Artı e, gençlerin uyuşturucuya alışması çok kolay artık. Çok kolay hale geldi. E, ve bunu bulmaları çok kolay. Yani şuradan örnek veriyorum. Set başının altına indiğin zaman bulaşabiliyor. Bulabiliyorlar. E, buna etken olarak da neyi gösteriyorum? Yani içilmesin. Alkol de zararlı, uyuşturucu da zararlı. Fakat alkole ulaşamayan genç uyuşturucu daha ucuz olduğu için ekonomik sebeplerden dolayı oraya yöneliyor. Ha, bu da gidişatı kötü hale getiriyor. Yalan değil. Devleti, hükümetin, devlet hepimizin devleti, hükümetin aktiviteler vermesi lazım. Yani kamplar vesaireler, efendime söyleyeyim veya bir kulüp kurulabilir. Dernekler kurulabilir. Yani Yeşilay Derneği değil bahsetmek istediğim. Yani ee, bir e, satranç kulüpleri olabilir, e, el kursu kulüpleri olabilir veya müzik kulüpleri olabilir. Hani belediyeler yapabilir. Ama bunu başta tabii hükümet şey yapacak.
Ya bence kötü. Çünkü gençler çok kötü, yani bunun bağımlısı olmuş. Yani durdurulması gerekiyor, yani engellenmesi gerekiyor. Yani nereden alıyorlarsa bunların yakalanması gerekiyor. Ya genellikle gençler, yani on altı yaş, on yedi yaşlar kullanıyor bunu. Genç çocuklar kandırılıyor veya bir şekilde veriliyor. Engellenmesi gerekiyor. Emniyetin yani baskıları artması gerekiyor. Bu temin edenlerin her şekilde yakalanması gerekiyor. Yani şehirlere sokulmaması gerekiyor yani bunu.
Aile önemli yani bu işlerde. Çevre önemli. Allah-u Teala insanları üç şeyle imtihan eder. Şeytan, nefis, kötü arkadaş. İmtihan en zor olan da kötü arkadaştır. Arkadaşlarınızı kontrol edeceksiniz. Hepsi bu yani.
Valla burada hem devletin hem insanların suçu var. Devlet engellemiyor, insanlar da e, sıkıntılardan dolayı kullanmak zorunda kalıyor. Ben de önceden kullanmıştım, oradan biliyorum, bıraktım şimdi. Şu para mevzusu çözülmesi lazım ilk önce.
Vallahi çok kötü bir şey uyuşturucu. Metropollara gelen gençlerin genellikle bu işe teşvik ediyorlar.
Çok kötülük yapıyorlar bu gençlere. Bu gençler devamlı zan altında, suç altında kalıyorlar. Onun için tasvip etmediğimiz bir şey. Genellikle hükümete sesleniyorum, bu işin üstüne gitmeleri lazım. Tamamıyla üstüne gitmesi lazım. Gençliğe yazık oluyor. Gençliğe yazık ediyorlar.
Türkiye genelinde bayağı bir uyuşturucu e, satışı da kullanımı da bayağı artmış bulunmakta. Yani bu durumda sadece emniyete, güvenlik güçlerine iş düşüyor. E, Denetimlerin daha sık olması gerekiyor. Zaten yapılan, satılan yerler belli, Bursa için söylüyorum. O noktalarda daha fazla denetimin arttırılması kanaatindeyim ben. Yani e, ailelerin bilinçli olması gerekiyor, insanların bilinçli olması gerekiyor. E, Gençlerin üzerinde e, tedavi konusunda daha ciddi yaptırımların olması gerektiğini düşünüyorum.
Çok hassas bir konu. Valla gençleri kollamak, korumak gerekiyor. Anne baba, arkadaşları, arkadaş seçme olayı da çok önemli. Anneye babaya çok görev düşüyor.
E, Valla eğitimsizlikten yine anne baba baskısı onlarla ilgili sanıyorum. Bence tek önüne geçilecek şey spor ve eğitimle olabilir. Başka olamaz. Bilinçlendirmeyle olur.
Çok yanlış bir uygulama. Kişisel olarak yani zararlı olan bir şeyler bunlar. Ben de kendim emekli polis memuruyum. İsabetli oldu. Görevimde de öyle çok hassasiyetle çalıştık o konular üzerinde. Allah kurtarsın, Allah yardımcılar olsun. Önce aileden başlar. Ee, okuldaki eğitmenlerden başlar. Onların tavsiyeleri yani dürüst bir şekilde şey yapmaları lazım. Hayatlarını idame etmeleri lazım yani. Faydası olan bir şey değil yani. Sigara dahi, bak ben bu yaştayım, ben sigara dahi kullanmıyorum. Düşünebiliyor musunuz yani? Öyle yani. Uyuşturucu e, ülkemizin en zararlı bir şeyidir yani. E, önemli bir e, konusudur yani.
Her ne kadar uyuşturucu kullanıyor pek bilgisi yok. E bu ne var? Bu sahipsizlik var, ilgisizlik var. Bu bence gençlerde değil, onlar da büyüklerde bence kabahat. Kişi her yola sapabilir. Herkes bir insan, gençlik bu. Genç olduğu için fikirler değişebilir, görüşler değişebilir. Asıl bunun sorumlusu bizim yaştaki insanlardır. Aslında kabahatli olan biziz. Neden gençlerimizi kucaklayamamışız, kavrayamamışız? Yani biz teknoloji derken biz onun peşinde gitmişiz ama arkamdan peşimizden gelen gençleri düşünememişiz.